Cristiano Ronaldo, futbol dehasıyla özdeşleşmiş bir isim. Ancak etkisi sporun sınırlarını aşıyor. O, küresel bir ikon, bir marka ve bir sosyal medya fenomeni. Çeşitli platformlarda bir milyardan fazla takipçisiyle Ronaldo'nun erişimi eşsiz. Cristiano Ronaldo'nun adı futbol tarihine kazınmış. Kariyeri, olağanüstü yeteneğinin, sarsılmaz azminin ve mükemmellik arayışının bir kanıtı. Eylül iki bin yirmi dörtte dokuz yüz birinci kariyer golünü attı. Bu olağanüstü başarı, tüm zamanların en büyük golcülerinden biri olarak konumunu pekiştirdi. Cristiano Ronaldo'nun futbol sahasındaki başarıları ona küresel bir ün kazandırdı. Şöhretini ve markasını kullanarak çeşitli bir iş imparatorluğu kurdu. Girişimleri, konaklama, moda ve medya dahil çeşitli sektörlere yayılıyor. C R yedi markası stil, kalite ve başarı ile eş anlamlı. Cristiano Ronaldo, Al Nassr'da yeteneklerini sergiliyor. Dünyanın en çok kazanan sporcusu. Al Nassr'a transferi küresel çekiciliğini gösteriyor. Ronaldo'nun spor dünyasına etkisi yadsınamaz. Hırsı ve azmi, milyonlara ilham veriyor.